bin sekiz yüz yetmiş altılara gelindiği zaman Osmanlı maliyesi yönetilemez hale gelmiştir. Ve ondan sonra da dört sene geçmeden başlangıçtaki Ramazan kararnamesi etkisi yeterli düzeyde olmadığından dolayı e, daha sonra Muharrem Kararnamesi diye tarihte bilinen bir kararnameyi neşretmek mecburiyetinde kalmıştır Osmanlı Devleti. Ve bin sekiz yüz seksen birde kurulan Düyun-u Umumiye İdaresi esasen Osmanlı Devleti'nin yıkılmasında da son derece etkili olmuş bir kurumdur. Yani düşünün ki bağımsız bir devlet ve o tarihlerde dünyanın dört büyük imparatorluktan bir tanesi olan Osmanlı İmparatorluğu mali sistemini alacaklı ülkelerden oluşmuş olan bir komitenin yönetimine terk etmiş oluyor.
Hı hı.
Şimdi düşünebilir misiniz? Türkiye'de şu anda dört yüz elli milyar dolara aşmış, beş yüz milyara doğru, milyar dolara doğru gelişmekte, e, büyümekte olan dış borç miktarı ile bugün muhtemelen son verilen yetki ile gerçekleştirilirse şayet dört trilyonu aşan bir miktardaki borçların yönetiminde benzer bir durumda karşılaştığımız halinde nasıl bir e, e, sonuçla yine e, milletimiz karşılaşmış olacaktır? Problem şudur. Bir kere her şeyden önce israfın önlenmesi gerekmektedir. <coughs> Kamu harcamalarını verimli alanlarda kullanmak mecburiyetindeyiz. Kamu parası emanet bir paradır. Devletin parası falan değildir. Vatandaşın parasıdır, milletin parasıdır. Devleti yönetenlere milletin emanet olarak ve milletin emanet olarak verdiği kamu hizmetlerinin finansmanı için kullanılmasını istediği bir paradan ibarettir. Ve dolayısıyla da e, birinci derecede israfta kullanılmadan bunların son derece verimli ve üretim alanlarında kullanılması ve böylece üretimin teşvik edilmesi, geliştirilmesi istikametinde kullanılması gerekmektedir.